Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber masa tenisi videosu çekeceğiz. Çekecektik normalde pazar günü, çekemedik. Bir aksilik oldu. Yani evde değildik. Şimdi çekiyoruz. Harika bir video olacak. Bir 11'den oluşan iki set. Kim kazanırsa artık bir maç. Öyle. Kim kazanırsa artık videonun kazananı olacak. Şimdi başlıyoruz. Taş kağıt makas yapalım. Tarafı seçiyorum, bu tarafa.
Aa, topu aldım. Başlıyorum.
Başlıyoruz. Başla.
1-0.
1-0.
Birer. 2 öndeyim.
Ah.
Pardon. 3-1 öndeyim. Ver. 4-1 öndeyim. Ver.
Unuttum, pardon.
4-2.
Servisler ikişer ikişer değişiyor.
4-3. 5-3. 6. 7-3. Çok iyi başladım ilk sete. Büyük avantajım var. Sen top sende Ege. 7-4. 7-5. 7-6. Oo, comeback geliyor. 7'şer.
Yes.
7-2'den mi geldi? 7-3'ten geldi.
7-3'ten geldim.
Güzel comeback ama buraya kadar.
Hı. Sen hemen eve.
Sen de 7-7. Aa, geliyor.
Yes. Ay.
Soğukkanlı olmam lazım. Buz adam gibi. 8-7. 8'er. Asla pes etmiyorum abi.
Ay.
9-8 öndeyim. Atıyorum. Sonra sayı bende 0-8. Set sayısı 0-9.
Ya.
Yes! Harika bir backhand'de 11-9.
Of. Çok iyi oynamıştım ya.
Topa sen de top başla.
Neyse tamam, ikinci set.
1-1.
Bunu rahat kazanırsa videoyu rahat kazanır.
Hadi bakalım. Oo, uzaya. Top gitti mi?
De.
Sıkıntı yok. 1-0. Ege. Bende. 2-0 Ege. Oo, 3-0. Çok kötü başladım. 4-0. Sayı almam lazım. 5-0.
Oy.
Eyvahlar olsun. 6-0. 7-0. Oğlum şaka gibi ya. Ne oluyor? Pardon. İşte bu be. 7-1. Bana mı geçiyor sana mı geçiyor? Birisine geçiyor. Bana geçiyor. 7-1. 7-2.
Of.
Buradan bu comeback gelir mi? Zor.
Sonra.
7-3. Buyur canım. Aa, 8-3.
Çok kötü oldu senin için bu.
Çok kötü oldu. Son hızımı almıştım.
9
9-3. Ha, bende var.
0 3 Set sayısı.
Umarım gelmez. 0-4. Bende top.
İkinci set sayısı. Aynen. 1-1 setler. Bu seti alan videonun galibi.
Yani final seti. Başlıyoruz.
Yes.
1-0.
Yes. İki servis de hatalı. 0 öndeyim.
2-1. 3-1. 3-2. 4-2.
Evet.
4-3. 5-3. 6-3. 6-4. Hayır ya. 7-4.
<laughs>
34. Ver bende.
Maç sayısı. Bu sayıyı alırsam videonun galibi oluyorum. Yes! Yes! Yes!
Tebrik ederim.
Bugün ikinci kez kazandım sana karşı. Harika bir videoydu arkadaşlar. Biraz kısa oldu, evet. Ama eğlenceli bir videoydu. Çok güzeldi. Tebrikler.
Tebrik ederim Ege.
Yendim. İşte bu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.